Vedat Fenerbahçe'ye transfer oldu. Vedat'a şöyle bir mesaj çektim. Dedim ki Vedat, bence dedim önümüzdeki sezon sonu Juventus'a transfer olacaksın. Ben de Juventusluyum biliyorsun. İlk formanı ben alırım. Bak bu lafımı da sakın unutma. Tamam abi söz dedi. Eğer de böyle bir şey olursa hani bu sene sonu değil de daha sonralarında da olursa sözüm olsun sana dedi. O sözünü bekliyorum. Benim kalbimden geçen Vedat'ın hep Juventus'a transfer olacağı.
Yani onu o zaman da konuşmuştuk. Ee, sen bunu bir kez daha söylemiştin bana.
Evet.
Aslında uygun. Hani böyle çok baskın bir santrforu yok Juventus'un. Hani şu anda e, Vedat belki alternatiflerinden bir tanesi olabilir düşünüyorlarsa santrfor transferi.
Mandzukic de gitti.
Evet, net ama bilgi şunu söyleyeyim. Ocak ayında gelen bir Tottenham vardı. yirmi milyon euroluk.
Keşke kabul etseymiş. İyi paraymış.
O reddedildi. Ama işte bu süreci tahmin edemezsin ki.
Bilemez tabii, nereden bileceksin?
Bir de bir de Fenerbahçe o dönem şampiyonluğu oynuyordu.
Yani.
Düşünsene Fenerbahçe yönetimini,
Vedat Muriç'i vereceksin.
vallahi herhalde stat'taki ilk maçta e, taraftar sahaya inerdi diye düşünüyorum.
Ay.
Hani şampiyonluk ihtimali varken Vedat Muriç'in satılması. Ha, ama bugün düşündüğünde mantıklı olan oymuş.
Hemen hemen verirdi mesela Ali Başkan da.
Ne? Yani bugün Ali Başkan'a sorsalar o da aynı şekilde düşünürdü. Ama e, şu an itibariyle tabii daha ligin bitimine sekiz hafta var. Daha işte İngiltere Premier Ligi başlamadı, İspanya başlamadı, İtalya başlamadı. Onlarla da ilgili bir sürü belirsizlikler var. Bu sezon zaten e, yurt dışına ihracat yapmak biraz zor olacak. Yani e, hem bizim ekonomik durumumuz iyi değil hem de e, büyük liglerde de takımların, kulüplerin e, belirsizlikleri, önünü görememeleri durumu var. O yüzden e, Vedat bence bir yıl daha, Haluk Bey aslında çok önemli bir noktaya temas ediyor. Şu anda e, Muriç'in ayrılma gibi bir düşüncesi yok. Ön araştırmalar vesaireler oluyor. Ama genelde hep yurt içi
Yurt içi bonservisi elinde isimler.
bonservisi elinde isimler konuşuluyor. Hele ki yani dışarıya bir oyuncu götürmek çok çok zor. Çünkü dediğim gibi bizdekinden daha belirsiz olan durumu ülkeler var. Başta İtalya ve İspanya olmak üzere. O yüzden e, Vedat konusu bir süre daha böyle gidecek. Bence bu sezonda, yani önümüzdeki sezonda Fenerbahçe'de kalma ihtimali şu anda yüzde elli Vedat'ın. Yani yarı yarıya e, açık söyleyeyim ben,
Juventus isterim Vedat'ıma.
ya sen o gönlünden e, geçen, ya tabii ki kim istemez yani Juventus'ta Vedat Muriç gibi bir oyuncu izlemeyi. Juventus Napoli maçı mesela Fenerbahçeliler için çok enteresan olur. Bir tarafta Elif Elmas, bir tarafta Vedat Muriç. İlginç bir maç olur yani.
Evet de Vedat, Vedat hani ayrı, çok ayrı sevdiğim bir isim olduğu için
E tabii yani yıllarca işte alt liglerde de forma giydi, Süper Lig'de de forma giydi.
oralardan tanıyoruz Vedat'ı. İnşallah e, gider. Fenerbahçe kulübünde mutlu edecek şekilde tabii ki. Yani bu çok önemli.
Fenerbahçe'de şöyle bir e, kriter var, onu söyleyeyim Vedat'la ilgili. Eğer sorunları çözmeyecekse, yani e, hem Vedat'ın yerine iyi bir santrfor alternatifi bulunup hem de diğer takımın diğer eksiklerini tamamlayacak bir bonservis geliri olursa Fenerbahçe transfer okey verecek.
E, bu da yirmi milyon euronun üzerinde bir rakam. Onu söyleyeyim. E, yirmi milyon euronun aşağısı satmayacak.
Bence veren olabilir yalnız.
Ya mutlaka santrfor yok dünya, Avrupa'da özellikle.
Ya güçlü kuvvet, kafa topu, ayak.
Her şey var. Yani bir de o Wembley'deki performansı Kosova milli takımıyla o çok etkiledi e, İngiliz takımlarını.
Evet, İngiltere maçı.
E, yani mutlaka teklifler gelir ama Fenerbahçe'yi cezbedecek bir teklif gelir mi? O konuda soru işaretim var. Bu yüzden ben hep biliyorsun şey diyordum, Vedat Mayıs, Haziran ayında Fenerbahçe'den ayrılır diyordum. Ama şu anda özellikle bu korona sürecinin ardından gördüğüm kadarıyla e, istenen teklif bulunamazsa bir yıl daha Vedat Fenerbahçe'de kalabilir.
Peki Vedat bir yıl daha kalabilir dedin. yüzde elli yüzde elli gidip gitme olayı verecek. Sözleşmesi sona eriyor bu ismin.
Hasan Ali ayrılıyor.
Kesin.
Kesin demeyeyim.
Peki doğru bir karar olur mu yani ayrılması?
Bugün itibariyle söylüyorum. Bugün bir Haziran olmadı daha. otuz bir Mayıs itibariyle söylüyorum. Zaten T F F'deki sözleşmeler aslında bu gece bitiyor biliyorsun.
Evet.
Bu, ama tabii kalan sekiz maçta her oyuncu görev yapmak zorunda.
Dur, ben listesi vardı. Ben şimdi sana söyleyeceğim. Sen devam et.
Hasan Ali İsla, Mehmet Ekici, yani büyük hani böyle A takım seviyesindeki oyuncular onlar. Başka var mı bilmiyorum. Kiralık da yok Fenerbahçe'de. Şimdi Hasan konusu şöyle. Bugün itibariyle
Şöyle ben sana söyleyeyim. Emre Belözoğlu,
Emre zaten futbolu bırakıyor.
Falet, Hasan Ali, Tolga, Tolga Ciğerci, İsla ve Mehmet Ekici.
Falet kiralık. Tolga'dan emin misin? Tolga'da ben e, kulüp taraflı bir opsiyon olduğunu e, hatırlıyorum. Onu tekrar sorarım ama Tolga e, bir yıl daha opsiyonu var diye düşünüyorum.
Tamam.
E, tek tek hepsini değerlendireyim. Hasan çok çok yüksek ihtimalle otuz bir Mayıs gecesi itibariyle ayrılmış durumda şu an Fenerbahçe'den. Çünkü hiç e, biz seninle sözleşme uzatacağız.
Ama devam edecek yani. Oynayacak bu arada.
Ya sekiz maç oynayacak tabii ki.
Tabii.
Ama e, biz seninle sözleşme uzatacağız dahi denmedi. Hani görüşmeyi bırak.
Falet,
Falet'i bir yıl daha tutabilirler. O belli değil.
Tolga Ciğerci geçtik.
İsla zaten şu an antrenmanlara çıkmıyor.
İsla hmm, bize kadro dışı.
Yani kadro dışı değil, izinli. Ama e, Mehmet'le ilgili tam emin değilim.
Mehmet Ekici.
Hala emin değilim. Yani Türk olması dolayısıyla
Galatasaray'da kimler var söyleyeyim mi?
Mariano var.
Lemina, Seri, Onyekuru, Andon, Mariano, Donk, Selçuk, Nagatomo.
Seri. Selçuk uzatmayacak.
Ee, yani Nagatomo da varmış.
Nagatomo, Nagatomo yok ya. Nagatomo ayrılmadı mı abi?
Yok, kadroda değil mi?
Ha kadrolu pardon.
Kadroda.
Ee,
Beşiktaş'ı zaten saymayayım.
Caner Gökhan.
Caner Gökhan, Diaby, Boateng, Reboş, Elneny, Atiba.
Elneni'yi net biliyorum bir yıl daha kiralamak istediklerini ama sen mümkün değil diyorsun.
Ben hiç ihtimal dahi vermem.
Ee,
Ya bu Beşiktaş'ın elinde olan bir şey değil bu arada.
anladım. Ama bence zorlayacaklar o fırsatı.
Ya zorlayabilirler de çok zor.
Atiba'yla Atiba'yı tutarlar bir yıl daha.
Ya geçtiğimiz günlerde bir haber gördüm. Ee, sevgili Ersoy Özlem'i tanıyorsun. Ajans Beşiktaş'ta e, bir habere imza attı. Ersoy Özlem attı. E, bu konuyla ilgili de pek bir bilgim yok açıkçası. Atiba'ya e, iki yüz bin euro önerilmiş yıllık. Atiba da bu teklifi kabul etmemiş.
Anladım. Ya o işte Gökhan'a da iki yüz elli bin euro önerilmiş falan, öyle haberler de çıktı biliyorsunuz.
Yani böyle haberler çıkıyor tabii ama.
Ya o Gökhan'a git demek. Açık ve net söyleyeyim. Hani tamam fiyatlar düşecek. Efendim ee, rakamlar aşağı inecek, futbolcular fedakarlık yapacak da Gökhan Gönül de iki yüz elli bin euroya oynamaz yani, onu söyleyeyim.
Bak e, Gazişehir'de Maxim
Evet, Stuttgart e, şeyden Mainz'dan geldi. Al, şey Roman.
kiralık olduğu için sözleşmesi bitiyor ve bugün kulüpten ayrılmış vedalaşıp.
İşte onun e, prosedürünü bilmiyorum. Mesela ben Şekip Mosturoğlu ile bu konuda bir e, görüşme yaptım.
Ya ben de bilmiyorum. Hı hı.
Dedi ki kiralık veya bonservis hiç fark etmez dedi. E, oyuncu sezon bitene kadar takımda kalmak zorunda dedi. Benim bildiğim öyle. Ama belki son iki ay parasını vermeyip göndermiş olabilirler Gaziantep'ten.
Yani öyle de bir durum var.
Öyle bir şey olabilir.
Tabii bu teyit edilecek bir haber de. Dediğim gibi yani kulüplerin de işi çok zor. Çünkü çok önemli isimler kulüplerden sözleşmesi bitiyor. Mesela Gökhan ve Caner. Aldıkları ücretler bir önceki dönem çok yüksekti.
Ya o, o, o fiyatlar yok zaten.
Beşiktaş yeni yönetiminin yapmış, başkanın yapmış olduğu açıklama, biz hani zaten çok ciddi bir zarardayız. Bu yüzden çok üst düzey meblağlara ulaşamayacağız diyor.
Ya şöyle düşün, üç yüz milyon T L yılda yani kırk milyon euro civarı bir para yapıyor ki. Hani o açığı futbolcu maaşından kısarak da kapatamazsın bu arada.
Kapatamaz.
Yani hani Şampiyonlar Ligi ya olsa bile, Şampiyonlar Ligi varsa zaten problem yok.
Şampiyonlar Ligi'nde yok. Tabii elin bir rahatlıyor yani. Nefes alıyorsun.
Onu e, kafa kafaya getiriyorsun. Ama Şampiyonlar Ligi'ne gidemediğin anda herkes e, bayrakları çekiyor tabiri caizse. E, teslim bayrağını çekiyor. E, kırk milyon euro da kapanacak bir açık değil açıkçası ya. Yani futbol gelirlerin belli sonuçta. Ee, özellikle koronavirüs sürecinin ardından yani Ali Bey'in e, açıklamalarıyla birleştiriyorum. Gelecek yıl bunun etkilerini zaten daha fazla göreceğiz.
Daha fazla göreceğiz, evet.
Yani işte Fenerbahçe'de, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da hiç böyle mesela üçüncü ligden e, İsmail çıkacak, Fenerbahçe'nin kadrosunda yer bulacak.
Sayın Başkan da aynı şeyi söylüyor. Tabii.
Efendim Galatasaray'dan belki stoper bulamayacak Galatasaray aradığı ücretlerde. Emin Bayram'ı oynatmak zorunda kalacak gibi.
Yani.
Ee, böyle durumları çok fazla ka- e, karşı karşıya kalacağız. Beşiktaş'ın da altyapısında sen benden daha iyi biliyorsun. E, çok değerli oyuncular olduğunu biliyoruz.
Var.
E, şimdi Karius'un yerinde işte Bilal abi e, üstüne basa basa söyledi.
Utku, Ersin.
Utku Versin gibi iki tane önemli genç değerimiz var. E, bunları kullanarak bir şekilde o e, maliyeti, o kırk milyon euroluk açığı kapatacaksın.
Yapacak başka bir şey yok şu anda Beşiktaş. Çok samimi söylüyorum. Mesela şu anda Beşiktaş kulübü transfer yapmasa dahi
Eksi de.
Eksi de. Hani bunu insanlara bir türlü e, Sayın Başkan da anlatmaya çalışıyor. Bak her açıklamasında anlatıyor. Talisca, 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 Talisca. Başkan diyor ki imkanı yok. Yani hani bir milyon euro oynayacaksa gelsin diyor. bir milyon euro oynar mı? Oynamaz. Adam sadece dokuz milyon eurosu net maaş. Yani oynar mı? İmkansız. Başkan diyor ki yani düşünmeyin, imkansız bunlar diyor. Ama bir türlü anlatamıyor. Yani insanların hep beklentisi o yüksek seviyedeki transfer hedefleri.
İşte biz bunları yayınlarda
Ben Beşiktaş'ın bak çok ciddi söylüyorum, transfer yaparsa genç, yine bizim o taraf Balkanlardan genç isimlere yönelebil yani yöneleceğini veyahut da genç Afrikalı futbolcu bulabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü e, ve diğer kulüpler de keza aynı şekilde.
tabii canım.
Yani mesela Trabzonspor ya işte Ali Ma, ya Ali Male'nin yani maçlarını seyret.
Balıkesir Spor'dan o,
Ali Male gerçekten müthiş yetenekli ve Trabzonspor'da büyük patlayabilir.
iyi futbolcu.